Türkiye Kültür Yolu Festivali 7. durağı Nevşehir'deyiz. Nevşehir'deki lezzet duraklarımızdan bir tanesi de Kayakapı Mahallesi'nin incisi Revithia Restoran.
Bugün sizler için gendime yemeği yapacağız.
Ağ bakla ve gendime arasındaki fark nedir?
Efendim, gendime kemik ve etli kemikten, kemik suyundan yapılmaktadır. Biberlerimizi doğrayacağız. Sırasıyla zepselerimizi doğrayıp güvece atıp en sonunda kemik suyunu, salçamızı, baharatımızı atıp tandırla buluşturacağız.
Sonra
4 saat pişme süresi vardır.
Türkiye Kültür Yolu Festivali 7. durağı Nevşehir hız kesmeden devam ediyor. Unutulmaya yüz tutmuş hemen hemen tüm ürünleri burada farklı yorumlarla görebiliyorsunuz. Bu sürprizli mekana hepinizi bekliyorum.
Hoşça kalın.